Evet değerli Cumayerliler, değerli hemşerilerim, bugün burada e, Cumayeri Dere Islahı ile alakalı e, çalışmamızın e, ilk fiili aşamasına başlamış durumdayız. Burada e, özellikle şehrimizin içerisinden geçen Cumayeri Deresi'nin e, burada keskin bir köşe yapması, dolayısıyla e, burada ciddi sıkıntılar meydana getiriyordu. Şöyle e, alabilirsek. E, dolayısıyla burada oluşan bu keskinlik e, yoğun bir şekilde yağmurun yağması esnasında e, suyun karşıya vurup tekrar geriye dönmesiyle alakalı ciddi sıkıntılar meydana getiriyordu. Biz de burada e, bu alanı e, kamulaştırdık ve e, yeni dere güzergahı şu an üzerinde bulunduğum alanda, yani binaları yıkmış olduğumuz binaların üzerinden geçecek şekilde e, biraz daha esi biraz daha e, düzeltmek suretiyle suyun akışını daha rahat sağlamak, dolayısıyla çevreye daha az zarar vermesini sağlama noktasında burada bir çalışma yapıyoruz. Buradaki e, yaklaşık yedi tane binamız var, eski binamız var. E, bunların kamulaştırılmasıyla alakalı yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde e, buradaki mülk sahipleriyle anlaştık ve kendilerine hemen e, az ileride e, yeni bir bina yapmak suretiyle, hepsine birer dükkan vermek suretiyle anlaşma yoluyla kimseyi üzmeden, kırmadan, dökmeden e, kamulaştırma işlemini tamamlamış olduk. İnşallah kısa süre sonra da e, bu dere ıslahı çalışmaları burada başlayacak, ihalesi yapıldı. E, İnşallah müteahhit gelip çalışmaya başlayacak ve Cumayeri bundan sonra e, sel olduğunda, yoğun bir şekilde yağmur yağdığında işte merkezde e, nasıl bir sıkıntı çekeceğiz e, diye e, düşünmekten inşallah kendimizi arayıp merkezdeki e, bu e, afete karşı e, almamız gereken tedbirlerin en başında gelen dere ıslahını inşallah burada tamamlamış olacağız. Bugün burada Bismillah dedik, e, kazmayı vurduk, bu binaları yıkıyoruz. İnşallah kısa sürede de bu dere ıslahı projemizi tamamlamak suretiyle e, afetten e, merkezimizi bir nebze korumaya çalışmış olmuş olacağız. Evet, teşekkür ediyorum.